Nereye attın?
Topla kızım. Hadi topla.
Al Bera. Onlar
Bana yok mu soba?
Sen de at torbaya. At. Aha, yine de topladı.
<laughs>
Lina!
He?
Topla.
Aha. At. Hoppa.
Poşetine mi koyacaksın?
Sen de topladın. Ha, ha. Topladın mı?
Ben hepsini
Topladı.
Evet, hepsini buldu benim kızım.
Yavaş, yavaş, yavaş. Hadi.
Allah elim battı.
Koy. Hop.
Eline mi battı?
Hoppa.
Evet.
Onu da koy.
Ama acımadı.
Hoppa.
Açtı.
Bak burada da var. Burada da var.
Burada da.
Hoppa, ondan lazım.
Ne?
Ama sen böyle yanımdan ayrılmasan ben toplayamam ki.
<laughs>
He?
Burası büyük yer değil mi?
Evet.
Çek. Bak orada ok yok ki.
Topluyor.
Orada ok yok.
Ya ben bir sürü aldım değil mi?
Evet, aferin sana.
Ama sen küçük kalmışsın. Al, kalmışsın. Na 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 na.
Taş atmış, taşları götürmüşler diyor. Biz arkadaşlar bugün kestane topluyoruz maşallah. Bayağı da var ha.
Ah, ben burada bir tane daha buldum.
Şurada şöyle. Buyurun arkadaşlar. Anam <laughs> elim gitti.
Gel akşam olmadan içeriye girelim, ondan sonra
İstediğin lokma. Total birisi. O soba
gel. Hadi gel önce içeri girelim hadi.
Lina. Hadi gel. Ah, elim acıdı arkadaşlar. Gerçekten kestane toplamak bile zor yani. Hiçbir iş kolay değil. Ciddi anlamda her şey emek istiyor. Ne oldu?
Elim.
Sopayla yap kızım. Şöyle bakıyoruz bu arada. Ufak bir delik melik kurt yemiş mi? Yememiş. Hadi gel. <clears throat> Arkadaşlar maşallah bu sene Allah bereket versin. Şöyle. Hadi gelin. <laughs> Lina çok dikkatli. Tut elimi. Hoppa. Dikkat. Hı. Şurada da var. İyi, içi böcek dolu yalnız. Şöyle. Büyük ihtimal yenmiş bu. Şöyle göstereyim. Şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Hadi. Babam gitti bile. Kız Lina da gitti. Uçtu uçtu. Zehra. Kom. Kardeşin elinden tut hadi, arkaya gidiyoruz. Dikkat et.
Ben toprak
He?
Önce toprak alayım.
Hadi. Gel Lina'nın elinden tut.
<laughs> Burada da böğürtlen çıkıyor herhalde. Evet. Kırmızılar. Bunların ismi neydi? Böğürtlen siyahlarıydı herhalde. Bunlar ahududu muydu arkadaşlar? Türkçesini bilmiyorum. Gerçi Almancasını da hep karıştırıyorum ama. Şöyle. Biz her sene böyle kestane toplamaya geliyoruz buraya arkadaşlar. Şöyle. Dışarıdan aldığımız zaman gerçekten çok pahalı. Evet, büyük emek istiyor, büyük zahmet istiyor. Hatta <laughs> canımız yanıyor. Pahalı olmasının büyük ihtimal nedeni biraz da o. Ama kendimiz toplamak varken niye para verelim, değil mi? Lina, el salla. Hoppa. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Türkiye'de böyle var mı kestane toplayabileceğimiz ya da bileceğiniz yerler? Hiç görmedim Türkiye'de toplayanlar ama. Hadi tut kardeşin elinde.
Nein.
Wie nein?
Aa baksana.
Evet.
O ne?
Bilmem. Buraya ne dikmişler acaba?
Güzelmiş.
Hı? Buraya ne ekmişler acaba?
Güzelmiş o.
Hayvanlar yedi.
Toprak bulanıyor.
Babam nereye gitti ya? Susadım ya, su içeceğim.
Ben de çok tatlı.
Doğanın içinde hem oksijen temiz, hem kestane, hem de çocuklar yorulsun.
Neredesin? Seni buluyor. Seni duyuyor mu?
Bu arada arkadaşlar ben yeni diyete başladım. Kullandığım ürünleri belki bilen vardır aranızda, belki yoktur. Kendim şahsen 2 ayda 13 kilo verdim. Sağlıklı beslenerek ve tabii ki kullandığım ürünler takviye alarak ürünlerle. Güzel güzel tariflerimiz mesela var. Eğer ki merak ediyorsanız, zayıflamak isteyen arkadaşlarım varsa aranızda, evet merak ediyorum, bize de tanıt veyahut da Bize de söyle.
Bu ne?
İşte biz de sağlıklı beslenerek zayıflamak istiyoruz. Ben de zayıflayamıyorum diyorsanız o zaman yorumlara yazın arkadaşlar.
Hele.
Sizlerle kullandığım ürünlerle birlikte birkaç tarifler paylaşarak paylaşım yapabilirim. Dediğim gibi gerçekten kilo veremiyorum ne yaptıysam diyen arkadaşlara sesleniyorum. Ciddi anlamda çok güzel kilo verdiriyor. Dediğim gibi bende guatr var. Guatrdan dolayı ben kendimi bildim bileli kiloluyum. Kilo veremeyen bir insandım. Ta ki bu ürünlerle tanışana kadar.
Elim acıyor.
Ve dediğim gibi 2 ayda yemek yiyerek, aç kalmayarak kilomu verdim.
Dediğin gibi.
Bu arada ne konuşacağımı bilmediğim için hani <laughs> konuyu açtım. Sizlerin de merak ediyorsanız, aranızda benim gibi olanlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. İlginizi çekiyorsa paylaşabilirim. Ama yok ilgimizi çekmiyor derseniz de sıkıntı yok. O zaman paylaşmayız. Değil mi Zehra? Değil mi? Evet. Gel hadi. Tamam, arkada yapalım, gel. Orman havası gerçekten iyi geldi. Şu birkaç gündür bayağı moralim bozuktu. Bazen gerçekten böyle arada doğaya kaçıp <laughs> nefes almak gerekiyor. Hadi. Bak herkes gitti ama hadi. Bu arada paylaşmamı istediğiniz başka içerikler varsa, merak ettikleriniz, dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin. Süre sıkıntım var bu arada arkadaşlar. Bol bol videolarımı izlerseniz çok sevinirim. İzlediğinizi de yorumlarda belirtin. Aynı şekilde ben de gelip vaktim olduğunda videolarınızı İzleyeceğim. Genelde zaten açıyorum YouTube'u. Kendi kendine şey yapıyor. Yani bazen yorum bile yapmaya fırsatım olmuyor. Dediğim gibi şeyleri açınca kendi kendine izliyor. Ben de işte çocuklarla ilgileniyorum. O yüzden. Buradan da herhalde at geçmiş. Buraya dikkat et Zehra. Buraya dikkat et, basma. At kaka yapmış oraya.
Ne?
At oraya kaka yapmış. Sen çok topladın.
Nerede?
Benden daha çok topladın. Wow. Hadi kalk. Bak dikkat et, orada kaka var. Kom.
Bu.
Ya.
Vay köpek. O mu kaka?
Evet. İyi.
Köpek yaptı mı?
Nein, at yapmış. Pferd.
O köpeğin değil mi?
Nein, das ist von einem Pferd.
Görüyor musun? Fiyat oraya gelme uzaktan böyle vuracağım.
Ya. Evet.
<laughs> Çok komik.
Çok komik değil mi? Bak dedegil galiba oraya yukarı çıktı. Oradan çık. Oradalar. Şu ağaçların şekli de şey gibi gerçekten. Sanat eseri gibi.
Dede!
Şöyle göstereyim.
Dede!
Hadi yanlarına gidelim, orada devam toplarız. Bir sürü var zaten maşallah. Allah bereket versin.
Orada da bir sürü var.
Tamam, burayı sonra yapacağız. Şimdi hava kararmadan yukarı çıkalım. Karanlık olursa bulamayız.
Hesapta bulamayız mı kanatla?
Ya bulamayız. Hadi yürü. Karanlık olursa nasıl bulacağız? Göremeyiz kızım.
Evet. Çabuk olmalı lazım. Hepsini bulamayız.
Evet, hepsini toplayalım. Toplayalım.
Evet bak orada hepsi var.
Evet.
Hadi git.
Dede orada. Ne yapıyor dede? He?
Sen de topla kız.
Ne yapıyor dede burada?
Ben hepsini topladım.
Sen de topla. At torbanın içine.
Anne sen küçük mü topladın?
Hı. Evet. At içine.
Ama ben büyük topladım bak.
At içine.
Bak.
Hı?
Nerede?
Evet.
Nerede? Burada yeter.
Klein kuku.
Baksana para gibi. Hep aynı yere bizim için biriktirdiler mi? Ne yaptı?
Parayı nereden topluyoruz bu kadar ya?
Ne bileyim, toplayanlar topluyor.
<laughs>
Anne. Baskı versene, o durdu.
Al. Anneninkini devam doldur.
Dur ben boşaltayım. Benim torbaya boşaltayım.
Doldur Lina. Doldur, at içine. Aferin.
Hey.
Topla.
Ben de
Topla.
Adam tarlanın birine paraları dökmüş.
istiyorum.
He?
Tarlanın birine 20 euroları dökmüş, topluyordu.
Kim yaptı bunu?
Ben yatamıyorum.
He?
Kaç tane de Türk parası dökmüş. Bak bizleri de düşünüyorlar diye.
Kim yaptı?
Türkiye'dekilerle dalga geçiyor galiba.
Hı?
Ya teşekkür ederim. At içine.
No.
Aferin.
Onlar o arkadan bir yerden geliyordu. Siz burayı toplayın, ben bir bakayım oraya.
Aferin. Birilerini mi gördünüz?
Geçen gelişimizde bir tane bir aile vardı. Onlar toplamıştı, bitirmişti de. Onlar
Bunları siz mi döktünüz buraya Lina toplasın diye?
yok, var var, burada var.
Maşallah.
Baba.
Topla kız.
Burada var.
Al. At torbanın içine. Al at. Hı.
Siz burayı toplayın.
At içine.
Abi.
Evet.
Hayır, onu ben bulmuştum.
Oo. Sen mi buldun?
O arkaya doğru gidiyorlar.
Ben bulmuştum, ben onu.
Ama ben topladım.
Tarlaya doğru gidiyorlar.
Tamam git.
Bir tane alayım mı?
Git kendin bul.
Ama ben de klein mı?
Klein yok, sende çok var.
Ne bak klein.
Bak Zehra bak burada bak sanki millet toplasın diye yalandan mı topluyorlar?
Vallahi ama öyle. <laughs> Babam da ne komik. <laughs> Almışlar, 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 atmışlar diyor ya.
He?
<laughs>
Onlar ben alayım.
Hadi bunlar hepsini topla, tamam mı? Bak arkada dolu.
Avuç avuç atmışlar kızım sen topla diye.
Ne?
Avuç avuç atmışlar.
Bak buralar hep dolu, topla.
Nazar değdireceğiz maşallah.
Aynen.
Kim yaptı dökmeyi?
Allah yapmış kızım. Zehra toplasın diye Allah hepsini atmış yerlere.
Ağaçtan mı?
Evet, ağaçtan.
Onu gördün mü? Bana gördün mü?
Ya seni gördü. Zehra kestane toplayacakmış dedi. Hepsini atayım aşağı dedi. Gerçekten de öyle demiş gibi valla. Hazır açılmış bir de. Hiç şeylerin ağzını açmaya bile gerek yok.
Ne koyalım buraya?
Değil mi?
Maşallah gerçekten almışlar <laughs> almışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bak yoksa buralar dolu bak. Heh.
Ne büyük ne de çok böyle aşırı küçük.
İçine koy. Hoppa. Ne kızım?
Hadi sen de topla, sen de topla, topla. Aferin.
Ben çabuk topluyorum.
Evet.
Ama anne yavaş topluyor anne dede kardeş.
Neyi topluyor?
Anne az topluyor, dede de Lina da. Ama ben sana topluyorum.
Sen çok mu topluyorsun? Schnell mi topluyorsun?
Evet.
<laughs> Dedesinin poşetiyle bir karşılaştırsak. <laughs> Var bayağı.
He. Yok. Onu sen de mi alacaksın onları?
Sen anneye verdin değil mi?
He?
İkinci torban değil mi? Hadi devam.
<laughs> Al hadi koy hadi al.
Sıra erkek kazanacak. Öbürüne mi ben mi?
Hepimiz kazanacağız.
Evet.
Oturup hepsini yiyeceğiz.
Ya.
Buradan mı oturacağım?
<laughs> Nein, eve gidince.
Al.
Evde tadına baksam.
Hı?
Evde tadına baksam.
Evde tadına bakacaksın, tamam. Ama yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ne?
Ha?
Yiyeceksin ama.
Tadına baksan güzelse yiyeceğim.
Tamam.
Pisse yemeyeceğim.
Ama tadına bakacaksın.
Tamam.
Zehra ye deyince nein yapmayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapacaksın eve gidince?
Eve gidince.
Buraya söyle, buraya.
Yerden niye toplamıyorsun,
Ha?
Telefona söyle.
benden topluyorsun? He?
Eve gidince bakacağım.
Neye bakacaksın?
Daha mı kolay?
Ve onu bakacağım topluyoruz diye tadını bakacağım.
Böyle daha mı kolay?
Hı.
Ben mi?
Hoppa gitti.
Güzel mi? Güzelse yiyeceğim. Pisse yemeyeceğim.
Tamam ama bakacaksın tadına.
Bakacağım tadına.
Tamam. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Saç yiyorsun.
Evet.
Ne diyorsun? Topla, topla. Yere eğil de topla.
Hah.
Benim burnum akıyor.
Sen de yerden topla, yerden topla.
Benim burnum akıyor.
Yerden topla hadi. Al yerden. Peçete var mı yanında anne? Yerden topla.
Burnum akıyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük o kadar yeter.
Oradan bir kağıt, bir şey yaprak koparttı.
Hepinize görüşmek üzere. İzlediğiniz için, takibi aldığınız için ve yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim.
Ha? Gel eteğimi sileyim gel. Zaten yıkanacak benim bu gel.